Hey guys, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sabriye. Orada Sabriye Afabe kanalına hoş geldiniz. Bugün de böyle giriş yapayım <laughs> dedim. Bugün sizlerle birlikte daha önce hiç hani böyle bir içerik çekmedim. Boyama yapacağız yani. Böyle bir içerik çekeyim de dedim. Ben hani kısa laf, uzun lafın kısası diyerek arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wednesday'in kalbini boyayacağız bir puzzle şeklinde. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şuradan kalbimizin yarısını çizin. Ben çizdim ama videoda neden gözükmüyor bir fikrim yok. Ben biraz daha kalıcı olarak yapayım da bu silgiyi sileyim. Aslında boyarken silmem çünkü güzel boyarım ama şimdi siz göremiyorsunuz. Neden ben de bilmiyorum. Bir dakikayı. Ha, arkadaşlar böyle ışığı açtım şimdi tripod. Şimdi ben bu şekilde sildim ve daha bastırarak boyadım. Kalbimi artık görünüyor zaten. Şimdi buradan onu şöyle ikinci kısmını boyayacağız. Ama şu şekilde. Bu arada arkadaşlar ben burayı düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar bu şekilde düzeltip geldim. Ama siz yani onu tabii ki de çok göremiyorsunuz. Büyük ihtimal videodan gördüğüm kadar. O yüzden şimdi ama bu açıdan bayağı iyi görünüyor. Videodan böyle neden görünüyor bir fikrim yok. Ama yani olsun yine de iyi yani kalbimiz. Şimdi şunu şuradan aşağıdan şuradan durduracağız arkadaşlar. Ve şimdi önemli kısım bu, tamam mı? Şöyle puzzle şekli çiziyorsunuz. Sonra buradan yine bir puzzle şekli çiziyorsunuz. Aynı taraf, aynı şekli bir de şu kısma şöyle bir puzzle şekli çıkacak. Aslında puzzle şekli şu şekilde arkadaşlar. Ben size hızlıca göstermek isterim. Şu şekilde olması lazım aslında puzzle şeklimizin ama yani böyle oldu. Sorun değil nasıl olacak. Şimdi tam şu kısmı arkadaşlar. Şunun olduğu açıya şuraya yani bir tane puzzle parçası çizeceğiz. Ama bunun aynısı olacak. Alta bir çizgi. Ama aynı olacak dedim.
Buradaysa şöyle bir şuraya kadar bir çizgi çek. Şöyle yapabiliriz. Buradan şöyle. Videoda çizemedim puzzle parçasını. Ben çizip geleyim. Ve şu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Wednesday filmini izledim. Acayip iyiydi. Yani Wednesday sevenler de bir kalp atsın yorumlara. Kırmızı kalp olsun. Ha, sarı sarı. Tamam, sarı kalp atın. Wednesday sevmeyenler de kırmızı kalp atın. Neyse arkadaşlar, uzatmadan şimdi buralara Wednesday'in biliyorsunuz ki şu el kısımda böyle bir şey var. İşaret nasıl göstersem size. Şuraya ufacık çizip göstereyim. Öyle bir işaret var. Videodan pek net görünmese de. Öyle bir işaret var. Şimdi buraya şu kısmı şuraya kadar çekiyoruz. Burada puzzle'ı gördüğünüz gibi. Şöyle 1, 2, 4. Şu şekilde çizgilerimizi attık. Onun çizgileri dümdüz ama sorun değil. Şöyle dümdüz de yapabiliriz. O zaman da çok çirkin oluyor aslında, değil mi? Ve şimdi buraya da aynı şekilleri çizeceğiz. Bu benzedi. Vallahi bu benzedi. Bunlar benzemedi ama. Evet, bu da benzedi. Bunlar benzemedi ama olsun artık. Yapacak bir şey yok. Ve buraya. Bu şekilde arkadaşlar ve videomuzun da sonuna geldik. Bu şekilde bir kalp çizdik. Wednesday'in kalbi yani pek güzel olmasa da yani siz biliyorum ki siz benden daha güzel çizdiniz. Eğer siz benden güzel çizdiyseniz ve çizimi başarabildiyseniz şuradan like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.